Depremlerin büyüklüğü depremi üreten kırığın yani fayın uzunluğuyla doğru orantılıdır. Fay ne kadar uzunsa üzerindeki atım yer değiştirme de o kadar fazla olacaktır ve depremin de büyüklüğü o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla İstanbul etkileyen Marmara Denizi içerisindeki fayın uzunluğuna baktığımızda çeşitli parçalara ayrılıyor. En büyük parça 30 kilometre civarında. Birkaç parçalardan oluştuğu için bu parçalar beraber de kırılabilir. Normalde baktığımızda işte 30 kilometrelik bir fayın üretebileceği depremin büyüklüğü 6.7 ile 7 arasında değişir. Dolayısıyla şu anda İstanbul için 7'nin üzerinde bir deprem olma olasılığı çok düşük. Yaptığımız son çalışmalarda Kuzey Anadolu fayının Marmara Denizi içerisindeki bir kısmının, bir bölümünün enerji biriktirmediği ortaya çıktı. Enerji biriktirmediği için de enerji açığa çıkartması, yani deprem üretmesi söz konusu değil. O yüzden de Marmara Denizi içerisindeki fayın kırılabilecek potansiyel fayın uzunluğunu kısaltmış oluyor bu durum. Dolayısıyla da o yüzden 30 kilometreyi geçmeyecek büyüklükte kırıklar oluşacağı için muhtemelen İstanbul'da da oluşacak depremin büyüklüğü 7'yi geçmeyecektir.